Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün uzun bir aradan sonra yeniden sizlerle birlikteyim. Yani benim kanala göre uzun. Bir hafta video atamadım. Çok hastaydım. Belki sesimden de anlıyorsunuzdur. Bayağı kötüyüm. Sürekli öksürüyorum. Korona mı oldum, ne sikim oldum da bilmiyorum. Bugün size dünyanın en fiyat performans siyah envanterini dizeceğim. Yorumlarda istemiştiniz. Zaten sizin istediklerinizi yapıyorum. Kafama göre, tamamen sikimin keyfine göre biliyorsunuz. Usullere uygun bir video çekeceğim. Arada tek tük çok kötü skinler olabilir. Sebebi de o skinin yerine başka siyah bir skin bulamamışımdır. Bu kadar basit. Umarım... <coughs> Çok pardon. Yani umarım bunu sıkıntı yapmazsınız. Tatile gideceğim için bir de stok yapıyorum. Yani haftaya pazarda videonuz olacak. Yarın da videonuz gelecek. Bu videoyu zaten pazar günü izleyeceksin. Umarım videoyu beğenirsiniz. Yavaştan geçelim agalar. Evet arkadaşlar, ilk skinimiz USPS Cehenneme Bilet. 29 cent görevde kullanılmış. Siyah ağırlıklı, beyaz çizgili, tatlı, güzel bir USPS skin'i. İkinci skinimiz SSG Karasu. 2 dolar 25 cent. Bir tık pahalıya kaçabilir. Ama 3 kuruşa av vardı. Ona da bakabilirsiniz ama tam siyah değil diye koymadım. UMP'de barikat 7 cent. 10 numara bir skin. UMP'ye zaten daha fazla para verileceğini düşünmüyorum. Gayet tatlı. Bunu kullanabilirsiniz. Tec-9'da Anka Tebeşiri 65 cent. Tec-9'da başka bir seçeneğimiz yok. Siyah olarak tek bu skin var. Çok kötü de bir skin değil. Çekebilirsiniz. XM'de mavi çelik 4 cent. XM'de bulamadım arkadaşlar. Gerçekten siyah biliyorsanız yorumlara yazın. Tek bu vardı, bunu koydum. SG'de Heavy Metal 15 cent. Gayet tatlı. Üstünde kırmızı çizgileri var. Götünüze bir şey kaçmıyorsa bu skin'i kullanabilirsiniz. Sawed Off'ta 3 dolar 59 sente buna verecek ruh hastası varsa bunu alabilir. Çünkü başka siyah temalı başka bir Sawed Off yok. Max bununla takılırsınız. Geldik enteresan fiyatlı hatıra revolver'a. Gece 3 cent. Gayet tatlı. Yok aga ben siyah kullanacağım diyorsan üstündeki stickerları da çıkart. Diğer bir revolver'ımız da kakma. Çok klasik, çok tatlı. 5 sente bu skin'i alabiliyorsan derdin olmamalı. Al takıl kardeşim. Bizon'da Runi'yi alabilirsin. Çok tatlı. İskandinav bir skin. 6 cent. Al takıl. Kafana göre toksiklik yap. P90'da Ventraş. Arkadaşlar çok güzel durduğu için koydum bunu. 55 cent. Siyahımsı, kırmızımsı, alevi bir skin. Bir de alazlanmış var. Tam siyah denemez. 15 cent. Bunun yerine git Ventraş al. 10 numara tatlı, sıkmayacak bir skin. P250'de Rebuild 6 cent. Çok tatlı. Tam CT silahı. Ajan gibi takılmak istiyorsan al takıl. P2000'de Panter kamuflajı. Bunun normali bayağı pahalı. 5 sente hatırasını alabiliyorsun. O yüzden çıkartmaları çıkartıp kullanabilirsin. Nova'da çelik kafes. 9 sente bu kadar güzel bir Nova'nın olduğunu bilmiyordum. Gayet şık, estetik bir skin.
Negev'de prototip. Arkadaşlar 7 sente bunu çekiyorsunuz. Ortadaki beyaz kısmına da siyah stickerları yapıştırıyorsunuz. Kafanıza göre takılıyorsunuz. Sanki siyah envanter diziyorsun da al bunu ucuza envanterine koy diye yapılmış bir skin. 6 cent tüy siklet. MP9 gayet tatlı, hızlı. MP7'de zırh çekirdeği. Bu daha sert ve 9 cent. Paralar şaka gibi. Çok ucuz bir fiyata tamamen siyah envanter diziyorsunuz. Max 7'da 32 sente swag var. 10 numara bir skin. Hiçbir sıkıntısı da yok. Mac'ten de 11 sente ışık kutusu var. Göt verenlik yapmayın. Üstünde morluk var diye buna siyah değil demeyin. M4A4'te magnezyum 19 sente dünyanın en klasik M4A4 skin'i. StatTrak'inde 25 sente alabilirsin. Bir de bunun Gravür Lord'u var. 1 dolar 5 sent. Gayet tatlı, yeni çıkmış bir skin. Desenini beğendiysen bunu kullanabilirsin. Glock'ta çok klasik olacak. 13 sente demir işçiliği. Yani bu listeye aşırı uyuyor. Hem klasik, tatlı gözüküyor. Basilisk, A1S. Pahalı bir skin bu listeye göre. 5 dolar 72 sent. Ama çok klasik, tatlı bir skin. Arkadaşlar şimdi Galil'de hile yapacağız. Destroyer 5 cent bedava. Sebebi de savaş görmüş. Siyah bir Galil yoktu. O yüzden bunu savaş görmüşünü almanız lazım. Aynı hileyi soğuk füzyona da yapabilirsiniz. 4 cent. Float'u ne kadar yüksekse o kadar siyah gözükür. Arkadaşlar 5-7'da gümüş kuvars. 26 sente alabileceğiniz tek siyah 5-7 skin'i. İlk başta diyordum ya bazı skinler bok gibi ama eklemek zorunda kaldım. İşte bu onlardan biri. Famas'ta hatıra kara su var. 80 cent. Ben bunu tercih etmezdim. Kesinlikle gider. Çavuşu da tercih etmezdim. 2 dolar 88 cent. Ama beğendiyseniz bunu da alabilirsiniz. Benim tercihim kesinlikle cin olurdu. 2 dolar 44 cent. Çok estetik, çok klas, çok seksi bir skin. Arkadaşlar çift Beretta'da başka bir tercihimiz yok. Ama iyi ki de yok. 14 sente 1.6 10 numara klasik siyah Beretta. Deagle'da Suikast 6 dolar 38 cent. Listenin en pahalı skin'i ama hak ediyor mu? Hak ediyor. Siyah sert. CZ'de pahalı tercihiniz Victoria 5 dolar 18 cent. Çok güzel. İmparatoriçe'nin CZ'si gibi duruyor, abartmayayım da tatlı bir skin. Bana kalırsa damgayı alabilirsiniz 11 cent. Bedava. Bir tık beyaz ama siyahlığı da var. Güzel, hoş bir skin.
AWP'de Karanil 1 dolar 66 sent. Başka hiçbir şey tercih etmenize gerek yok. Gayet siyah, tatlı, parlak, hoş bir skin. AUG da belki vardır ama gerçekten halim yoktu. Videonun sonlarına doğru Haylaz Kedi çıktı karşıma, direkt listeye ekledim. AK'de son olarak 3 dolar 6 sente listenin kralı simsiyah. Yani bu listenin kapağı da simsiyah olur zaten. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kusura bakmayın, arada böyle sesim titredi. Çok zorlanarak çektim bu videoyu. Yani bir saattir klip klip alarak, sesleri part part ayırarak sesi kaydediyorum. Hastayım diye bahane değil tabi ama daha bir video daha çekeceğim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hepinizi çok seviyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Mua.